Arkadaşlarımız Kurtuluş Savaşımızın kahramanlarını canlandıracaklar. Kahramanlarımız, vatan size minnettardır.
İzmir'den acı bir haber var. Ağlıyor bütün analar. Düşman girdi ülkemize. Büyük görev düşüyor bize. Çoluk, çocuk, kadın, erkek, kimin biraz gücü varsa, kimin dizleri tutarsa alsın silahı eline, taksın fişeği beline. Hep beraber söz verelim, düşmanı denize serelim. Ya şehit olalım ya gazi, kurtaralım ülkemizi. Korkmadan savaşacağız, İzmir'de buluşacağız.
Aydınlı Can Yüzbaşı, başladı Kurtuluş Savaşı. Koştum cepheden cepheye, Mustafa Kemal emretti diye. Ölen şehit kalan gazi, bayrağımız korur bizi. Bilmem ki kaç yara aldım, nerede düştüm, nerede kaldım. Siperden sipere koştum, aldığım emirlerle sarhoştum. Gazi Paşa istemişti, hedefimiz Akdeniz demişti. Ben Aydınlı Can Yüzbaşı, böyle kazandık savaşı.
Ben Balıkesirli İsmail Efe, vardık en kutsal hedefe. Efeler gün bugün dedi, Allah'tan birlik istedik. Milis kuvvetleri kurduk. Ah nasıl da savaşıyorduk. Gözümüzde ne mal ne can, gözümüzde yalnız vatan. Bir de yüce başkomutan, bir tek yürek, bir tek bilek. Anadolu birleşerek, ah nasıl da savaşıyorduk. Sonunda vardık hedefe, ben Balıkesirli İsmail Efe.
Gözümde ne çocuklarım ne de ihtiyar anam var. Bir kumandan geçti başa, adı Mustafa Kemal diyorlar. Onun ardındayız hepimiz. Hiç kimseden korkumuz yok. Düştük yollara yollara. Aşımız yok, suyumuz yok. Ama kuş oldu gülleler ince omuzlarımızda. Bir kumandan geçti başa.
Ben Milletvekili Hasan, elli dokuz yıl geçti aradan. Kurtuluş Savaşı bitmişti, dünya bizi yazıyordu. Türk mucizesi bu diyordu. Savaş zaferle bitince, padişah çekip gidince millet kumandanına sordu. Şimdi ne düşünüyordu? O düşünürken konuştu. Konuşurken ne coştu. Düşmanlar küs küs gitmişti. Kuruldu Cumhuriyet diyordu. Böyle geldi bugünlere sağlık, esenlik sizlere.
İlk defa yaralandı. Artık her şey bitti sandı. Oysa yanında hep ben vardım. Derin yaralarını ben sardım. İlacını, suyunu ben verdim. Mehmetciğim dayan dedim. Havadan gülle yağdı. Ne sargı ne ilaç vardı. Yalnız içimizde bir inanç. Herkes yarı tok, yarı aç.
Yapardık görevimizi, kimse durdurmadı bizi. Mehmetciğim düşünce yere, çağırır, gel Lale hemşire. Ölenlere darılırdım. Vatanı sarılır gibi Mehmetçiğe sarılırdım.